Bir varmış, bir yokmuş. Sıcacık bir odada yeni yıl heyecanını içinde taşıyan küçük bir kız varmış. Hadi gelin, bugün Ece'nin hikayesini birlikte dinleyelim. Ece bugün aldığı yılbaşı kitabını ilk kez okumak için koşa koşa odasına girdi. Ama kitap masanın üstünde değildi. Ece şaşkınlıkla etrafına baktı. Tam o sırada annesi seslendi. "Ece, kitabın masadan yere düşmüş olabilir. Bir de yatağının altına bak istersen." Ece yavaşça eğildi. Yatağın altında çok hafif, sanki nefes alan bir ışık görünüyordu. Ece'nin kalbi heyecanla atmaya başladı. Orada, yarı açık halde yılbaşı kitabı duruyordu. Pır pır yanıp söndü. Hiçbir şey uçmuyor, savrulmuyor. Sadece tatlı bir sihir kitabın sayfalarında canlıymış gibi duruyordu. Sayfaları çevirdikçe yılbaşının anlamını öğrenmeye başladı. Ailelerin bir araya gelip yemek hazırladığını, çocukların birlikte oyun oynadığını, insanların birbirine güzel dileklerde bulunduğunu ve bazen küçük hediyelerle sevdiklerini mutlu ettiğini anlatıyordu. Ece okudukça yüzündeki gülümseme büyüdü. Bu kitabın içinde hem bilgi hem de tatlı bir büyü vardı.
Son sayfayı çevirdiğinde odası hala sıcacık görünüyordu.
Ece kitabı kapatıp iki eliyle göğsüne bastırdı. İçinde kocaman bir mutluluk vardı. Yeni yıl gerçekten insanların birbirine iyi geldiği bir zamanmış diye düşündü. Bu yıl ben de herkes adına güzel dilekler dileyeceğim. Ve böylece küçük bir kitap Ece'nin kalbinde kocaman bir hatıraya dönüşmüş oldu. Yeni masallarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bizi takipte kalın.